Merhaba arkadaşlar, bugün misket oynuyoruz. Sen de göster.
Evet, çok güzel misketlerin varmış Hakan.
Evet. Şu salı göz.
Evet.
<laughs>
Evet, hadi yavaşça istersen oyuna geçelim Hakan.
Hadi sen.
Hadi ben buradan atıyorum.
Ben buradayım, sen şuradasın.
Hadi tamam.
İlkini ben yapayım.
İlk atışı sen yap. Oo, çok güzel vurdun Hakan. Devam et.
Tam ortada. Sıra sende.
Yok, sen de devam et artık. Vurdun ya.
Hı.
Atış yap. Iskaladın bir daha at. Iskaladın bir daha at. Dur, sıra bende şimdi. Bekle orada. Orada bekle.
Misketle mi alayım ya?
Misketlerini almana gerek yok. Geç karşıya. Dur. Baba atıyor bak. Baba atıyor. Şöyle. Ben vurdum bir. Iskaladım Hakan. Uyuma, oyuna gel.
<laughs>
<laughs> Atış yap.
Oo, misket bulmuşsun benim evet.
Hadi atış yap. Seni çekiyorum şu an haydi. Ama sen böyle yapamam ki. Atış yap. Vuramadın, ıska. Oo, çok güzel vurdum. Iska. Çok güzel. <laughs> Şimdi sıra bende şimdi. Oh. Hakan niye? Devam et Hakan. Haydi. Hiç atış yapamadın ama güzel. Hadi.
Tamam, şöyle gidelim. Şöyle bir daha deneyelim.
Ha, aferin oğlum.
Oo.
Oo, aferin, tebrikler.
Hoş kalmışsın bulmuşsun ben.
Hakan.
Bay bay. Yorum katmayı unutmayın bize. Yani öyle. Umarım kanalımıza 1000 milyon ya da 1000 milyon. Bay bay. <laughs>